Orada gözcülük yapıyordum. Sonra bir anda dikiz aynamda uzun farların ışığını gördüm. İşte o zaman anladım. Yasak yere park etmiştim.
Bir park cezası daha mı?
Daha da iyisi, kilit.
Çıkarılması imkansız büyük metal lastik kilidi.
İyi bildin. Ben yerel polisin işini yapmasına izin verdim. Sonra mahallenin aşağısına kadar gitmelerini bekledim. Ondan sonra da yeni parlak ayakkabımı çıkardım ve bam!
New York polisleri neye uğradığını şaşırmıştır.
Beni tanırsın Arcee. Cliff Jumper'a bulaşırsan...
Pişman olursun. Bunun bir numaralı otobot kuralıyla nasıl bağdaştığını pek anlamadım. Yani göze batmamakla.
Ne diyebilirim? Burada Darsville'e enerjon aramak için devriye atmak insanı sıkıyor. Neredeyse Decepticonları özledim diyeceğim.
Sanki Casper Nevada çok eğlenceli. Bu gezegende nereye gidersek gidelim yalnızız Cliff.
Bir sinyal alıyorum.
Destek lazım mı?
Bana ne zaman destek gerekti ki? Burada bir sürü enerjon buldum. Decepticonlar. Arcee, şu destek konusu vardı ya. Sizi uyarayım çocuklar. Biraz canınızı yakacağım.
Arcee'den Optimus'a Konar geri döndü. Cliff'in başı büyük dertte olabilir.
Anlaşıldı. Ratchet,
Sende Cliff Jumper'ın koordinatları var mı?
Sinyalle kilitlenmiş durumdayım Optimus ama ekibimiz dünyanın dört yanına dağılmış durumda.
Arcee, Bulkhead, Bumblebee, üste toplanın ve yer geçidini hazırlayın.
Boynuzumu kırdınız. Alın bakalım.
Enerjonlar artık hiçbir işime yaramaz.
Scream.